Evet, köyümüzün saygıdeğer büyüklerinden, sakinlerinden Ayfettin amcamızın yanına geldik. Nasılsın Ayfettin amcam, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de böyle bildiğin gibi köyümüzü gurbettekilere videolar atıyoruz. Köyümüzden videoları. Onlara gurbet özlemi yaşattırmamaya çalışıyoruz. Şey, sıla özlemi diyelim.
Çok, çok, tabii tabii, çok güzel.
Köyde günlerin nasıl geçiyor Ayfettin amcam?
Vallahi köyde e, kış hayatında, kış zamanında e, izinliyiz. İşimiz yok. Fidanlıkta iş sahası açılana kadar köydeyiz.
Evet.
E, nasıl olacak?
Köyde.
E, hanımla ben işte e, tavuklarla, e, kapı bacada, hayvanlarla e, bu e, hastalıktan dolayı bir yere çıkamıyoruz zaten.
Evet. Evet, korona.
Bildiğiniz gibi. Aynen. E, nasıl olacak? Kapı bacada işimiz varsa işi işte kar atıyorsun. Öteberi uğraşıp duruyoruz.
Evet.
E, başka yapacak bir şeyimiz yok şu an.
Evet.
İşte.
Hava durumunda da dedim sen Antalya'ya gitmiştin tatile.
E, evet.
Tatilinde yaptın bu sene.
Yaptım.
Denize girdin bari. E o, o zaman olmamış.
Yok, denize giremez ha.
Denize gireceydin orada.
E, yok canım, denize nereye giriyorsun?
<laughs>
Lodos'tan alsın dalgalar bizi götürsün de <laughs> Kıbrıs.
Bir şey olmaz, Karadenizlisin ya.
Evet. Yok, e, havalar çok şeydi zaten, yoğun kar yağışı vardı Afyonkarahisar'a kadar. Oradan öteye de e, Antalya'da da lodos yağmur. Kışın aynı kış yani orası da.
Evet.
E, gittik çocuklarımızı işte torunlarımızı gördük, özlemimizi giderdik. E, Allah'ın izniyle işte hayırlısıyla geldik.
Evet.
E, İnşallah bir dahaki senelere nasip olur.
İnşallah.
Evet.
Tekrardan. Ayfettin amcam, kaç tane hayvanın var? Ne zamandan beri hayvancılıkla uğraşıyorsun? Ek olarak hayvancılık yapıyorsun galiba.
Evet.
Diğer işinden ayrı.
E, ben hemen hemen e, çocukluktan beridir hayvancılıkla uğraşıyoruz. Rahmetlik annem, babam olsun işte şey yapsın. E, onlar vefat ettikten sonra annem daha yeni vefat etti. E, ondan önce işe girdikten sonra e, bir yedi sekiz sene hayvancılık yapmadık. Şavşat'ta oturduk iş dolayısıyla. Mecbur orada sekiz sene oradaydık.
Evet.
Çocuklar okuyordu. Ee, oradan işte e, köyümüzde saha açıldı, fidanlık sahası. Ee, burada bekçiliğe geldim. on bir yıl bekçilik yaptım burada köyde. Oray bittikten sonra da e, on bir seneye yakında fidanlığa gidiyorum Tepeköy'den Susuz'a.
Susuz'a.
Evet, sabah saat sekizde işe gidiyorum. Akşam beşte işten çıkıp e, köyüme geliyorum.
Köyüne geliyorsun.
Evet, e, arkadaşlar söylüyor işte e, Niye köye gidiyorsun, Şavşat'ta bir ev tut, e, gücün mü yoktur gibilerinden. E, ben de diyorum Şavşat'ta evi tutup e, oranın e, kahvesidir koronadan önce, e, orada yakıt parasıdır, şey yapana kadar mazot parası veriyorum. Köyümde huzurlu bir şekilde tavuğumla köy tavuğu yumurtasını yiyorum, sütü içiyorum, yoğurdumu yiyorum.
Evet. Her şeyin organiği.
Yani organik olarak. E, şimdi Şavşat'ta olsan e, kesinlikle yani kömür kokusu kesin olacak.
Evet.
E, kahveye gidiyorsun, oyun oynuyorsun. Arkadaşlarım, çevrelerim sağ olsunlar çok. Oturuyorsun, saat ona on bire kadar oturuyorsun. E, eve gidiyorsun, sabah git işe, akşam gel e, on bire kadar kahvede ailenle birlikte olamıyorsun.
Evet.
Yani e, o yüzden köyü de seviyorum.
Köyü seviyorsun.
E, yıllardır buradayım. Sıkıntı yok. doksan üçte işe girdim işte. E, başladım fidanlığa, orman işletmesine. Allah'a şükür devam ediyoruz işte. Bu sene sondur. E, aynen, aynen Allah nasip ederse, ölmediyse, saysa bu sene son işte.
Artık sen de emekliler arasına katılacaksın inşallah. Evet.
Ee, böyle yine e, köyden ayrılmayı düşünmüyorum.
Evet.
Ha şöyle düşünmüyorum. E, şehirlere e, biliyorsunuz arkadaşınız var Öner. Onun için Bursa'da bir yer alıp işte bir ufak bir yer açmayı düşünüyoruz ona. Biz yine kışın oraya, yazın buraya, yaylacılığa devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet. Evet.
İşte böyle geçiyor yaşantımız.
Evet. Şimdi Ayfettin amca, ben bir şey duydum.
Evet.
Her dinlediğimde de çok gülerim. Sana Sakara'da bir sıkaya binme anın varmış.
<laughs>
Onu bir anlatabilir misin?
Çok çok büyük hem anı hem macera bir bir de yani yüzde doksan dokuz ölüm tehlikesine gidiyorduk.
Paylaşabilir misin izleyicilerle? <laughs>
Bu bizim e, Sahitli Erdal onlar vardı, var tanıyorsunuz.
Evet.
Onların minibüsleri vardı. E, bunlar sofra, işte masa filan satıyorlar. Ardahan'a gidip satıyorlar. Bize de dediler ki kışın e, siz de gelin. E, tabii ben macerayı seven insanım. Dedik gelelim, ne yapalım? Sıkaları aldık. Arabaya koyduk dokuz kişi. Kalktık gittik Ardahan'a. E, orada sattık, satamadık. Döndük işte geldik. Sahara'nın tam karayollarının o bölgeye geldik. Orada indik biz tabii. Ayhan'la ben. E, zaten bu Ayhan biraz e, sabukallıdır. <laughs> Şimdi tek tek sürütmalı şeye biniyoruz hani. E, araba arkamızda. O arada da e, ben dedim ki Erdal kilometreyi zincirli araba. Kilometreyi tut hani peşimize geliyorsun ya bir bak bakalım kaç kilometre hızla gidiyor Sakarya'ya aşağı.
Evet.
Tamam dedi. Biz orada bindik, onlar da hareket etti. Baktık arkamıza ki onlar yok. Gelemiyorlar. Allah Allah. Zincirli ama e, buz. Ayhan sağda gidiyor, ben solda gidiyorum. Şimdi ben tam uçuruma doğru hani kenarındayım. Sol şeritte, o sağ şeridin orada.
Tam e, şeyin oraya geldik, kışlaları geçtik, şey yaylalarını geçtik orayı. Bu e, kızak çok suratlandı. Suratlandı ama benim düşüncem, Ayhan zaten biraz e, te, genç çocuk. E, düşündüğüm şimdi ileride kar bittiğinde ne yapacağım? Hani yollar dönemeçli. Araba gelirse ne yapacağım? Düşünüyorum tabii, o arada devam ediyorum ama arkadan e, biraz ki yavaşlamaya başladım. Erdal onlar yaklaştı. Bir yirmi otuz metre kala bağırdılar ki altmışına gidiyorsun.
O kadar hızlı gidiyor sıka.
Bak altmışına gidiyorsun. Ya dedim ki sen. Dedim tamam. Tam son virajın oraya gelmede Ayhan sağımdan geldi. Bana bir ufak bir dokunma yaptı. Dokununca Ayhan ayağını çekil dedim. Ayhan dur sağa doğru gitti. O yere gitmiş. Benim yolum bitti.
Yol bitti orada.
Baktım ki böyle karşı tarafta kar yok. Asfalt. Ben de altmış kilometre hızla gidiyorsam düşünüyorum şimdi. Nasıl duracağım? Tam böyle yaklaştım, kar bitimine başladım. Şimdi ellerim biraz da titremeye başladı ama e, yalan olmasın, halı sağdırlar. yirmi metreye yakın ateşler çıkmış. Asfaltta gidiyorum.
Asfaltta.
Asfaltta gidiyorum. Bir kar bitti.
O kadar hızlanmış ki artık sıka kendini götürüyor.
O kadar hızlandı ki şimdi duracağım. Ayaklarımı kaldırayım dedim. Durma şansım yok. Ayhan'a baktım, Ayhan halen asfaltta gidiyor. Beni geçti. Gitti. Tam o sırada dönemeç geldi. Ayhan da bana doğru sola dönemeç. Gelince yaklaştık yan yanımıza. Ben de acemilik ettim orada. Cahillik ettim. Kalktım ayağı da zıkadır altından geçti gitti. Ben de yalan olmasın ya sekiz takla ya dokuz takla atmışım. Minibüsten görenler e, söylüyorlar. Halinde sağdırlar. Şimdi ben takla attığımı anladım, biliyorum ama kafamı betona vurmayayım, asfalta vurmayayım diye bu sağ kolumu veriyorum. Kafamı buraya koyuyorum, takla atıyorum. Attım attım, tam gittim Bondruk Dogan'ın üstündeki büyük virajın orada tam uçurumun kenarında düştüm yolun altına. Ayhan da gitti, baktı ki yol bitti diye o da yolun sağına vurdu böyle durdu orada geldi. A, ne oluyor? beş on dakikası geçmedi geldiler onlar. Murat onlar işte bu Muhtar Murat, Erdal, Ayhan, Zeki onlar. O dedi ya ne diyorsun? Dedim ki ne dedim? Fren yaptım dedim, durmadı. <laughs> Korktum. Aşağı gidiyordum ki gerçekten de gidiyordum oraya. Neyse kalktık, kalk, baktım ki kollarım buralarım yara, dizlerim yara kan olmuş, panturum yırtılmış. Neyse bindik arabaya dedim bir daha dedim <laughs> sizinle ben dedim uğraşamam. Ondan sonra işte döndük geldik köye. O akşamı oturduk. Dediler ki kızega binecek.
E, hızek yok. E, ne edecek hızek yok? Dedim ki ben bulurum bir yerde hızeki. Çıktık Zirzirata, orada bir balkonda hızeki bulduk. Oradan binerken geldik Yıldız oraya, oradayken kırıldı hızek. Kaldık gene hızeksiz. Bu rahmetli Aslan dayının hızeki suyun üstünde oradaydı. Zamanımız var. Bir onu da kısa kesem. Orada hızeki çalarken rahmetli Aslan dayı balkonda izliyormuş bizi.
O da orada.
O da orada. Ama biz görmemişiz. Aldık oradan hızeki. Bu dükkanın kapısından bindik. Yavurta indik. Yavurta da doyamadık. Saat gece on bir. Çıktık garajın oraya tekrar döndük. Bir daha bineceğiz. O arada elektriklere ben yapmışım altı pilli. İki elektriği eklemişim. Üç pilli elektriği altı pilli olmuştur. Tüfek var, sakalımız makalımız var. Biniyor şimdi hızeka. O da şoför ben. Tek kızı, tek sürütmalık bir istikam. Biri sağdan elektriği tutuyor, biri soldan tutuyor. Tam araba gibi işletiyorlar bana, yoluma.
Evet.
O arada da selametlik celeğimi de kapıda duruyor gece. Bak, dolanmaya çıkmış. Garajın oradaki bakmış bir, bir araba hareket etmiş orada diye. Oradaki binduktaki bu arkadan bu Murat onlar ki ayaklarını itelediler ya.
Evet.
Yalan olmasın beş saniyede o şeyin virajını dönmüş o. Virajı. Kayaların oraya gitti. Celeğimi bizi takip etmiş ki bu ambulans müdür? Neydi ki bu araba bu suratta nereye gitti? Şeye çıktık. E, kayaların büyük virajına geldik. Dedim ki uşaklar bak buraya inerken sağa viraj yapacağım. Döneceğiz ya. Arkadan ayaklarınızı frenleyin ki. Hani altı kişi. Ben dedim şeylik etmeyin de hani atarız dedim. Dediler tamam. E bunlar baba genç çocuklar. Bir tarafımda da kız kolu duruyor, bir tarafımda da zıkayı tutuyorum. Bir şey ben yavaşlamam gerekirken bu ara zıka şey kızak süratlenmeye başladı. Meğersem bunu arkadan itekliyorlar hala.
Hala yürüyecek.
Hala itekliyorlar. Tam o sırada viraja geldim, dedim ki bunlar bana oyun ettiler. Ben kötü olacağız biz, perişan oluruz dedim lan. En iyisi kolumu kaldırdım. Zıkadan tuttum. Dönemeci dönerken dedim size Allah selametlik versin. Ben ileriye doğru gittim. Bunlar da dönmüşler oraya. Şimdi ışık onlar da karanlık. Saat tabii on bir civarları. Ben geldim bu yana ki adamları arıyorum. Ulan Murat, Ayhan, şey, Aşkın neredesin? Ses yok. Dedim bunlar öldü. Gittim ki kızek dozer vurmuş ya. Kızek, kızek tepenin üstünde duruyor. Tepe takla. Adamlar yok. Aha gördüm sana işi uçuruma mı gittiler bakıyorum. Uçurumda da yok. Bir tane ayağın arka ayağına böyle oynamasını gördüm. Tuttum çektim ki Aşkın Hoca. Çıkarttım bunu gömülmüş karın içine. Ula o billahi nerede? Diye ki bilmem. Gülmeden başka bir şey dedi o yok. Tuttum karayı açtım böyle baktım ki o biri orada. Onu çektim çıktık oraya.
Neyse, o eysiz, ey yok, ey, tamam. Ne ediyoruz? Dediler ki çarşıya gidiyoruz. O neyle gidiyor çarşıya? Kızegine. Kalktık, oyuna gittik. Kar bitti, kızegi bıraktık, çarşıya çıktık. Oradan sabahtan da döndük, arabaya bindik, Vedat'ın arabasına geldik, kızegi bağlayacak. Bir de baktık ki Aslan dayı da Ertan abinin arabasında. Ee, biz kışın e, anten ayarlamaya gezerdik. O zaman antenler de yeni çıkmış, çanak antenler. Kimse fazla hani kurum yapacak kişiler olmuyordu. Ee, bu zamanda şu anki duruma göre ki yağan karlar gibi değil. O zaman bir metre, iki metre kar yağıyor. Ben de e, anteni kurmak için e, şey yapardım. Köy köy gezerdim. Telefon açardılar. Eskiden telefon yok. Kalktık bir gün ben arkadaşım var bir Ayhan. Onu aldım. Buradan yürüyerek Şenocak köyüne gidiyoruz şimdi. Köyün uzaklığına çıktık, köyü bitirdik. Şenocak'ın tepesinde böyle e, ormanı bitirdik, şeye geldik. Şenocak gözükmüyor ama. Tam Şenocak'ı aşmamız gereken yere geldik ki aşağıda böyle bir, o zaman hiçbir şeyimiz yok ama bir tane e, silah milah da yok, kırma da yok, hiçbir şey yok. İki kişi devam ediyoruz, kar burada.
O kadar kar var.
O kadar kar var. Söküyoruz şimdi. Bir adım ileri atıyoruz, üç adım geri geliyoruz. Yani batıyoruz gömüle gömüle. on beş dakikalık çıkacak yeri bir saate çıktık. Bak on beş dakikaya çıkacak yeri bir saate çıktık. Neyse o sırttaki çıktık ya. E, önde ben, arkada Ayhan peşime geliyor. Şimdi ben hafif yukarı doğru bir şeyin üzerine çıkmamla adımımı atacağım aşağıya, hani şey yapacağım. Bir de aşağıya bir baktım ki yedi tane kurt bize doğru geliyor. Yedi tane kurt bize doğru geliyor. Şimdi Ayhan çocuk biraz. Şimdi Ayhan'a diyeceğim. Zaten biz bir on beş dakikalık yolu bir saate gelmişiz. Şimdi bu kaçacak bu çocuk karda gömülecek. Bunu arkama alayım gidemeyeceğim. Ya ne yapayım derken o demada Ayhan da yanıma yaklaştı. Dedi ki Ayvettin amca dedi neye durdun? Dedim ki Ayhan sessizce aman kafayı aşağı eğ. Şeylik etmeyesin. Ne ulan ne yana? Ula dedim oğlum az sukut. Az kafayı aşağı eğ dedim de aşağıya bak. Kafaya böyle hafif kaldırmasından aşağıdaki kurtları gördü ama kurtlar da iyi de bir şeyler. Yukarı doğru geliyor bize doğru. Ya şimdi aşağıya kaçacak ağaçlık mağaçlık da yok. Ağaca çıkayım nereye çıkayım? Ağaç yok etrafımızda. En yakın ağaç da beş yüz metre aşağıda olur. O da bir armut ağacı. E bunu nasıl yeneceğim ben şimdi buraya kadar bir saate çıkmışım?
Ayhan dedi ki Ayfettin amca ne diyecek? Dedim ki Ayhan bu şekilde çakılıp duracak burada. Eğer bize doğru yaklaştıysalar kaçacak. Yok yaklaşmadıysalar da hani döndüyseler bir şey yok. Tamam dedik. Durduk epey zaman bekledik, bekledik, bekledik. Yarım saat geçmiş. Onlar da ama kurtlar da dönüyorlar etrafı böyle. Allah'a şükür döndüler, öteye doğru gittiler. Bunu uzatmaya endik köye. Anteni kurmaya başlayacağız şimdi. Getirdiler anteni, çanağı, manağı şey yaptık. İçeride ayarladık. Kabloyu çektim. Ayhan dedi ki Ayfettin amca ben çatıya çıkıyorum. İki katlı bina. Bir de ahur var altta, üç katlı bina. Yani ahşap. Ayhan çıktı çatıya merdivenle. Ben de şimdi açmışım evin camını. Televizyonun orada çevir Ayhan çeviriyor. Görüntü gelene kadar. Ama bacada da biraz kar var. Bacalar gelmiş, sonra yağan karın şeyi duruyor hani. Şimdi ben tabii o arada bağırıyorum. Ayhan çevir. Tamam diye çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Bu görüntü hiç gelmiyor. Ya biraz bir şey görüntü vurması lazım, gelmiyor. Ulan Ayhan, ne yapacağız? Ulan dedim bu ses dedim bir şey tuhaf geliyor ama yarım saattir çeviriyor, bir tane görüntü yok. Meğersem Ayhan bacadan düşmüş, yerde anteni arıyor, karların içinde anteni arıyor. Ben bağırdıkça o da diyor ki çeviriyor. Meğersem Ayhan yarım saattir karın içine gömülmüş. Orada, orada anteni arıyor, bulamıyor. Ben de zannediyorum ki Ayhan anteni çeviriyor da. Ben de hani televizyon çekmiyor. Yani diyorum ki acaba elembi mi bozuldu? Yok artık kablo mu kırıktır? Yok cihaz mı hafızaya alık değil diye düşünüyorum. Meğersem Ayhan yarım saat önce düşmüş, üç katlı binanın oradan kara gömülmüş. on dakikaya da zoruyla kendini çıkartmış kardan anteni arıyor. E orada o bir metre yağan karda bacanın karı ne katır olur? iki üç metreye geçer daha hani çünkü dolmuş. E Ayhan orada zaten çocuk. E nasıl bulacaksın onu? Çıkana kadar bir hal oraya olmuş ki harman dökmüş böyle. <laughs> Harman dökmüş sanki tilki, kurtlar gezmiş oralarda. Sonunda bu sesi ki anladım ya, çıktı balkondan baktım ki Ayhan orada. Ayhan ne diyorsun? Ya amca dedi anteni düşürttüm. Onu arıyorum bulamıyorum dedi de. E dedim yarım saattir ne dedi? Dedi ki sen dedi çatıya çıktın ya dedi dedine. Çıktıktan sonra düştüm.
Ama düşmüş.
Hemen düşmüş, ben de bekliyorum ki Ayhan anteni çevirecek da ben de görüntüyü bağlayacağım. Neyse endok anteni tekrar çıkarttı oraya. İpi bağladım beline. Buharıya bağladım dedim daha düşmesin. Ondan sonra aradık işte anteni. O akşam orada çekti televizyon. Akşam oldu bir yere gelemezdik dedik. Akşam orada misafirladık, konakladık. Sabahtan döndük tekrar yaya Şenocak köyünden. Bir metre karda tekrar geldik. Aldığımız orada da bir patates yedik, bir çay içtik.
Döndük geldik buraya. Köye. Ee, o evine gitti. Ben evime geldim. Yani bizim macera olarak da olsun şey olarak da çok şeylerimiz var. Ama ekseriyetli gene onunla hep. Nasıl oluyorsa hep Ayhan'la oluyor.
Ayhan abi. <laughs>
Evet, Ayhan'la. Bisikletlerimiz var idi. İki tane. Onun da benim de. Bu e, balık tutmaya giderdik buyla. Sabahtan bindik balık e, bisikletlere. İndik Kotkeva. Ama Kotkeva iniyoruz ama şimdi a, bisikletin freni bitmiş benim. Papuçları bitmiş. Şimdi Ayhan biraz genç çocuk. Ben biraz da şey korkuyorum artık, refleksim yavaşlamış. Dönemeçlerde ben ayaklarımı sürtüyorum, frene basıyorum. Ayhan dur düz gidiyor. Bu aşağıda Kotkeva'nın oraya indik. Binali Emin'in rahmetli evinin o viraja dönmede Ayhan orada gidiyor. Dedim ki Ayhan benim frenler tutmuyor. Ben atacağım. Kendimi atıyorum. Ne etmem lazım? Düşünüyorum dedim. Ayhan dur oraya döndü. Gitti aşağıya doğru. Ben de tuttum bisikletten ayaklarımı kaldırdım. Ellerimi bıraktım. Bisiklet rampaya yukarı çıktı, takla attı, aşağı indi. Ben durdum orada. İndim bisiklette malzeme var idi. Onları hemen papuçları değiştim, vidalarını sıktım, şey yaptım, bindim bisiklete, indim ki Ayhan kanalın içinde geziyor. Bu arada araba geldi. Rahmetli bu Ergin amca var kamyonla. Meğersem dolamacı dönerken Ayhan kamyona vuracak. Ergin amca da kamyonu hafif sağa kırıyor. Ayhan da korkusundan sola kırıyor. Sol tarafta bir metre kanal var. Su kanalı, kanalizasyon şeyi. Oradaki düşüyor. Bu Ayhan tepe takla bisiklet üstünde, Ayhan altında duruyor. Ben ki oraya indim. Korna çaldı, geçtik. Selam verdik. Geçtik. Gittim ki Ayhan yolun içinde duruyor işte şeyde, kanalda. Ayhan neye diyorsun dedim. Ya hiç sorma dedi ki e, frene bastı, frene tutmadı. Ergin amcanın kamyona vurmayayım diye o da. O kadar da o geliyor bu gidiyor. Kaç kilometre hızıyla. Kanala düştüm diyor anasını zaten diyor. Kaldırdım bisikleti, baktım bir şey yok, az bir şey koltuğun şeye eğilmiş, onu düzelttik. Ayhan'a baktım ki yara mara olmuş buraları.
Hep.
Kanman dedik neyse endik araba şeyler bisikletleri şeye bıraktık. Yola endik dereye. Şimdi ben balık tutuyorum, Ayhan peşinde poşetçi. Balıklar tuttuğumu poşete koyuyor. Bir attım iki tane balık çıktı ya biraz sazan balık. Onu verdim. Üçüncü de atmada yarım metreye yakın oldu. Yarım metre rahat var idi. Bir sazan balığı poşete sığmadı.
O kadar büyük bir balık.
O kadar büyük bir balık. Bunu da verdim Ayhan'a.
O poşeti de balığı katladık. Poşetin içindeki sığsın. Tamam dedim, Ayhan peşime geliyor. Şimdi gittim ileriye, baktım Ayhan yok. Ulan bir su sesinde böyle şap şup şap şup şap şup sesleri geliyor. Allah Allah. Ulan Ayhan yok, Ayhan yok bağırıyorum. Bağırdım bağırdım. Baktım ki yok. Döndüm geriye, gittim küçük göl var ha böyle, yani derin midir değil mi bilmiyorum. Ki orada attım iki balığı tutmuştum. Ulan Ayhan neye diyorsun? Baktım ki Ayhan elbiseleriyle şeyle gölün içinde bir şey. Bir o yana gidiyor, bir bu yana gidiyor. Ulan Ayhan, ulan Ayhan neye diyorsun? Yüzüyorum emice diyor. Ulan oğlum dedim ne yüzmesi elbiseyle dedim yüzülür. E, balık nerede dedim. Neyin balığıydı dedim. E, tuttuk ayağım balıklar nerede dur dedim. Bu bir şey boynunu sallıyor demiyor ama <laughs> Allah Allah ben anladım. Ben anladım çünkü Ayhan dedim elbiseyle yüzecek zaman aç elbiselerini koy da yere yüzde sıcaksa. Bu neyse çıktı geldi poşetine baktım ki o bir balıkları duruyor. Büyük balık yok. Ulan Ayhan balığı ne ettin? Ya hiç sorma emice dedi ki onu arıyordum dedi. O dedim nerede arıyorsun? Dedi ki poşette bakın biraz seveyim dedim dedi. <laughs> Tuttum balığı dedi elimden atladı de golün içine de ee, golda balığı arıyorum. Ulan oğlum balık dedim sazan balık mı? Manyak mıdır dedim ki sana dedim golün içinde balık bulunur. Ne bileyim emice dedi. Yani ki biz tutarız diye bir daha atıyorum tekrar oraya. E, balık durur orada. Çıktı Ayhan ki üstü başı lört olmuş. Şey olmuş. Vay, ne edecek şimdi? Dedik boş ver hadi. Yeter iki tane balık. Dedim ki oraya da atar. Attık orada bir iki balık da orada tuttuk. Şimdi orada bin bisiklete de köye gel. Yedi kilometre rampaya yukarı gelir mi? Haydi bakayım enişine bizi götüren bisikleti tut yokuşuna şimdi biz götür.
Ne?
Bekliyoruz şimdi. Biraz da ayak kırıyoruz ki ha, belki araba gelir peşimize yetişir diye. E, koyuyoruz zaten. İlla ki araba olur diyoruz. Biraz ayak kırıyoruz. Biraz kestirmelerden geliyoruz. Geldi minibüs, attık bagaja bisikletleri, bindik minibüse geliyoruz köye. Çıkıyoruz köyde, ertesi günü plan yapıyoruz. Yarın nereye gidecek, nasıl edecek diye aynen. Maceralarımız çok.
Aynen ama harbiden sapı kalıyor ama demek ki.
Evet. Sabuk Ali hiç hiç ayakta duramıyor.
<laughs>
Çok sabuk Ali çocuk. Yani çok nasıl diyeyim yani halen de aynıdır. Halen de şey yapar. Ama çok iyi çocuk yani şey yapar.
Evet.
Bana ayak uyduruyor ki ben ondan altı yedi yaş büyüğüm.
Aynen öyle.
Aynı benimle de olsun, ben, benim çocukluklarında, arkadaşlarımla da olsun, yaşlıyla da olsa aynı şekilde gider maceraya. Çok gitmişim. Buradan kalkıp Köprülü köyüne bisikletlerinden gitmişim. Ayhan tekrar geldi, buradan çağırdım. Ayhan bisikletiyle geldi oraya. Ee, ormana gitmişim odun hazırlamaya. Ayhan'ı da çağırayım dedim. Ayhan dedi ki şu an dedi köye girdim. Beş dakika sonra yanıma gelmesi lazım. Oraya. Ama Ayhan yok.
Şimdi yanımıza gelmesi için iki yüz üç yüz metre ileride de şey var. Yani bir tane son ev var. Meğerse köpek orada var imiş. Yolda oturmuş köpek. Ayhan bisikletine şimdi geçemiyor. Köpeği.
Kalmış orada.
Kalmış durmuş şimdi bekliyor ki köpek ayrılsın geçsin de ben de geçeyim orada ki oduna gideceğim. O bekliyor, köpek oturuyor yolun içinde. O bekliyor, o yok. Yarım saat geçiyor, arıyorum ayağını, bekliyorum, yok, Ayhan yok, Ayhan yok. O zaman telefon telefon yok ki. Hani şey olsun. Bu ne olur, ne olur? Bir buçuk saat sonra geldi. Meğersem kadınlar yürüyüş ediyormuşlar da onların yanında beraber geçmişler.
Onların yanında.
Onların yanından yani köpek akşama kadar otursa o da orada gidiyor, dur, duracak. Hiçbir yere geç ayrılmayacak. Burak, Burak da oradan dön geriye eve geç de ki adama ki ya bu köpeği bağla ya da ısırır mı ısırır mı de. Akşama kadar dikilir durur orada.
<laughs> Evet.
Yani bir yere ayrılmaz.
Evet.
Yani maceralarımız çok şey.
Vallahi epey macera varmış hocam yani Efettin Emre gerçekten de.
Evet. Ee, bazıları çok uzunlar var. Çok uzun, çok uzun. Onlar kameraya da sığmaz. İki saat, üç saat yine şey yaparız.
İnşallah bir gün onları.
Ee, buradasınız. Biz de buradayız. Allah nasip ederse e, din, şey yaparlar, dinlersiniz.
Evet.
E, macera çoktur.
Evet.
Çok macera vardı. Köyde yaşadığımız için maceralar çoktur. E, işte böyle.
Teşekkür ediyoruz Efettin Emre.
Biz teşekkür ederiz.
Bize böyle şeyler anlattığın için.
Evet.
O zaman herkese güle güle diyelim.
Evet.
Herkese güle güle.
Herkese güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Aynen. Kendinize iyi bakın.